Yazıyor, fetvayı söylüyor, yazdırıyor.
Halife.
Orada da aynı yalanlar var. Hiç aslı astarı yok. İranlar kaçak Kur'an basıyorlar. Onları toplatıyor, yaktırıyor. Küllerini de edeple gömülüyor çiğnenmez bir yere. Kur'an'dan ticaret haram, fetva vermiyor Şeyhülislamlık. Devlet basar, bedava dağıtır. Kitaplar için bugün denir hediyesi kaç para? Hediye nedir?
Evet, doğru.
Getiren götürene zahmeti mukabilinde bir hediye vermek buradan kalmış.
Bizim kültürümüzde bu var.
Kur'an parayla satılmaz.
Evet.
Ya padişahın meziyeti kusur oldu. Matbaa-i Amire'de basılır. Orada çalışan işçilere huzurunda yemin ettirir. Abdestsiz bir kağıdını ellemeyecekler vesaire. Bunlar uzun işte, Abdülhamid'i anlatamayız.
Bu Siyonist komplo mu indirdi onu Sultan Abdülhamid?
Bunlar hepsi hainane. Abdülhamid devasa bir şahsiyettir. Devasa. Onu anlamak iktidarı o günkü adamların çoğunda da yoktu. Bugünkülerde de yoktur. Evet. Anlamak iktidarı yoktur. Cumhuriyet mantığıyla, küçük bir Türkiye'nin şartlarıyla o imperyumu 13 milyon kilometre kare bıraktı vatanı. 13 milyon kilometre çöp kalmadı 10 senede. 1909-1919.
17.
10 yıl 13 milyon kilometre vatan tarumar etti bu hainler. Evet. Bu nasıl oldu? Bu Yahudinin desteğiyle oldu. İngiltere'yi bugün nasıl Amerika'yı kullanıyorlarsa İngiltere'yi Osmanlı aleyhine kullanan Yahudidir. Bugün de Çin'i kullanmaya hazırlanıyor. Bunların çok tafsilatı var. Netice itibariyle Abdülhamid'i.
O meşhur Balfour Deklarasyonu zaten Rothschild yazmış bir mektup.
Evet. Harp nihayetinde bizim Filistin'de 3 ordumuz vardı. Yıldırım Ordular Grubu cephesi.
Evet.
Bu cepheyi kasıtlı çökertildiği iddiası vardır tarihte. Onun da çok tafsilatı var. Filistin'in elimizden çıkmasına sebep budur. Mondros Mütarekenamesi'nin imzalanmasına sebep budur. Filistin'de bir tek arazi sattırmadı Yahudi'ye. Heyet gönderdi oraya, şahsi parasıyla satın aldı.
Gazze kendisinindir diyor Murat Bardakçı.
Filistin çiftliği kağıtı şahanesi böyle tesis etti. Musul'da da petrol mıntakalarını böyle aldı. Ama İttihatçı melunlar onu tahttan indirdikten sonra onun mallarını millileştirdiler. Millileştirmek demek devlete almak demek. Devlet bir toprağı kaybetti mi oradaki amme emlaki orayı fetheden, ele geçiren adama geçer.
Eyvah.
Şahsi mülk olsa devam ederdi. Bu hainliği Yahudi verdiği akılla yaptılar. Sultanahmet'i tahttan indirmek için 4 kişilik heyet tebliğe gitti. Biri Emanuel Karasu Efendi.
Yahudi.
Yahu siz Müslümansınız, benim halife olarak Burada bulunmamı arzu etmek etmemek sizin hakkınız da bu adamın ne alakası var dediği zaman kafayı eğdiler. O intikam almaya gitti. Çünkü Theodor Herzl için dedi ki Tahsin Paşa'ya, onu kovdu ya hani Osmanlı borçlarını ödeyelim de sen de bize Filistin'e hicret imkanı, sen ecdadımın kanla aldığı toprağı bana parayla sat mı diyorsun dedi.
Hı. Yıldız Sarayı'na. Bir Sultan Rum. Evet.
Aa, onu kovdu. O dedi ki Tahsin Paşa'ya, bir gün tahttan indirileceksen bu adam beni indirecek. Efendimiz o bir gazeteci nasıl sizi tahttan indirir? Sen onu öyle görme dedi.
Allah Allah.
O Yahudi beynelmilel gücünün mümessilidir. O gücün ne olduğunu sultan çok iyi biliyor. Borsayı icat eden Rothschild'tir. Theodor Herzl'in kullandığı Rothschild. Niye icat etti borsayı biliyor musun? Yahudinin serveti gizlensin diye. Bugün Mercedes fabrikası Almandır dersin değil mi? Acaba kaç Mercedes hisse senedi kaç Almanın cebinde vardır? Belki de hiç. Tamamı Yahudinin cebindedir ama sen onu Alman bilirsin. Dünyanın her tarafı böyledir. Her tarafı böyledir. O zaman bu demektir ki Yahudi bizim içten yıkan kuvvetin eliyle orada tutundu. İngilizler Filistin hezimetinden sonra ikiye ayrıldılar. Bir kol Musul'a yürüdü çünkü petrolü yem olarak Yahudi ona göndermişti, göstermişti. Bir kol da Filistin'e gitti. General Allenby 2000 yıllık davamız gerçekleşti dedi.
1917.
İngilizlerin 2000 yıllık davası, yani herkes zannetti ki Haçlı seferlerini kastediyor. O bile 2000 yıl yok. O çünkü 1100'lerdedir. Ama Yahudi davası olduğu çıkıyor ortaya. Arkadan İngiliz Hariciye Nazırı Lord Balfour Rothschild'e bir mektup gönderdi. Balfour Deklarasyonu diye meşhurdur.
Evet.
Burada bir Yahudi devleti kurulmasını kabul ediyoruz dedi.
Söz verdi.
Bunun için bu harbe girdik demektir. Fakat Emin el-Hüseyni
Yani bu savaş onun için mi yapıldı Birinci Dünya Harbi? Yahudi devleti kurmak.
hiç şüphesiz Filistin İmparatorluk parçalanacak çünkü Abdülhamid'i karşısında kaya gibi görünce onu bertaraf edecek. İmparatorluğu parçalayacak, küçük küçük parçalarla mücadele etmek kabil. Hepsi Arap. Niye bir devlet olmadı Arabistan? Suud'u, Irak'ı, Suriye'si, Filistin'i, Mısır'ı bir devlet olaydı ya.
Mısır.
Kim bunu böyle 40 tane devlet yaptı? Demin sana anlattım. Şerif Hüseyin'e büyük bir Arap İmparatorluğu vaat ettiler ve hilafet vaat ettiler.
Niye yapmadılar? Çünkü bir güç olsun istemiyor Yahudinin karşısında. Hilafet de Yahudinin menfaati için yıkıldı.
Peki üstadım, Şerif Hüseyin'i kim emir yaptı?
Evet, Mustafa Kemal Paşa hilafetin ilgasından bir sene evvel Bursa'da diyor ki, hilafet bizim milli bir müessesemiz değildir. Beynel İslam'dır. Onun hakkında biz bir karar veremeyiz. Bunu diyen adam bir sene sonra yıkıyor bunu. Kim müessir oluyor? Neler döndü? Bunları anlatsam sabah olur. Neler döndü?
Anlatacağız ileride.
Hala Yahudinin eli bizim kafamızın içindedir. Tombala torbası gibi karıştırıyor.
Hala.
Biz gelelim dünya nereye gidiyor? Bak komünizm bütün dünyayı yutmak istiyordu. 70 senede erken bunamaya uğradı. Bugün Marksist diyen bir adama tımarhanelik gözüyle bakarlar.
Doğru.
Dünyada buna revaç veren hiçbir topluluk yoktur. Bakma bizim bir takım yarı münevver insanlara. Ama İslam 1400 sene sonra gençlik, ikinci bir gençlik yaşıyor.
Elhamdülillah.
Ben bunu bin delille ispat ediyorum. Bir delil değil ama sana bir tek delil vereyim bak.
Lütfen.
Bir tek delil vereyim. Demokrasiye İsmet Paşa demokrattı da onun için geçilmedi. Dünya şartları zorladı.
Tabii.
Diktatör olan Hitler frenlenemediği için kendi milletine de başkalarına da pahalıya mal oldu diye Alman Harbi'nden sonra dünyada demokrasiye geçişi teşvik. Bu biraz da Yahudi programıdır. Onu neden isterler? Onu ayrı anlatırım. Mesela UNESCO'da karargah kurmuşlardır. Tarih tedrisatın ahenkleştirilmesi ne demek? Milletler tarihlerini üstünkörü okusunlar. Çünkü birbirlerine düşmanlık telkin ediyor. Yunanistan'la Türkiye dost olsun diye Yunan Polatlı'ya kadar geldi demeyelim. Sakarya'ya kadar geldi demeyelim.
Peki bu Medeniyetler İttifakı'na ne diyorsunuz?
Bunun dur o da ayrı bir mesele. Bunun altında yatan kendi tarihini unut, unut, unut. Seni tarih şuuruyla mücehhez olmaktan çıkarıyor ama kendisi 5000 yıllık tarihe devam ediyor. İbrahim Aleyhisselam'a Tanrı Yahova demiş ki Nil'den Fırat'a kadar sana veriyorum. İbrahim Aleyhisselam Arapların da atası azizim. Bunu nasıl kendine yontuyorsun?
Doğru.
İki çocuğundan biri İshak Aleyhisselam, biri İsmail Aleyhisselam. İshak Aleyhisselam'ı sen ata tanımışsın, İsmail Aleyhisselam da Araplar. O zaman Nil'den Fırat'a kadar zaten Araplar. Niye sana oluyor bu? Böyle mugalatalar.